Ne haber arkadaşlar?
Hoş geldin Ramazan.
Hoş geldiniz videomuza.
Tutun hadi hep beraber.
Bugün Ramazan için hazırlık yapıyoruz.
Tutun şunu. Hep beraber yapıştıralım şunu.
Ailece süzümü evimizi
Evet.
Yapıştıralım şunu.
hazırlık için süslüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Yapıştırdın mı güzel?
Ay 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 ay.
Bir şey olmaz Alparslan, bir şey olmaz.
Ah. İki tane kaldı. Şunu da
Al Alparslan.
yamuk yapıştırmayacağım. Şöyle. Mesela ben böyle yapıştırıyorum.
Al. Al.
At. Ah. Tamam.
Geldin, hoş geldin. Neyse. Bak Alparslan, ay da böyle yapışır oğlum.
Ama anne ben,
Böyle ters olmaz. Neyse sen yapıştır artık.
ben böyle yapıyorum. Ayakları yukarıdan var.
Al Alparslan sana bunu.
Tamam. Parlasın güneşler, parlasın
Al yapıştır, bir şey olmaz. Yavaş.
Ramazan, parlasın güneşler, parlasın Ramazanlar.
Al.
Annem bir şey değil.
Yapıştır yine onu da. Burada Alparslan yapıştır diğeri.
Burası boş kalmış. Burası boş kaldı ya. Heh. Ramazan'ın temsilcisi gibi.
Hı. Hı. Çatı gibi durdu burası da böyle.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Hoş geldin ya şehir Ramazan.
Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun.
Her sizin Ramazan mübarek olsun. De esilmiş arkadaşlar.
Tata. <laughs>
Yaparken birazcık zor oldu. Ama yine de eğlenceli oldu. Görüşürüz.